Bütün bu konulardan aslında bina yönetiminin geleceğini Siemens olarak nasıl şekillendirdik? Yani bu gelecekte ve günümüzdeki binalara nasıl cevap verdik? Bunları konuştuk temelde ve gelecekte binaları nasıl olması gerektiğini, bina yönetiminin nasıl olması gerektiğini beraberce şimdi şekillendirmeye başladık aslında. Temel çıkış noktamız bina yönetiminde enerjiydi. Bu bağlamda gelecekte bütün binalar, hatta günümüz uygulamalarında da enerji etkin binalar, yeşil binalar, bir sürü farklı terim var sizin de duyduğunuz. Ne istiyoruz biz bu binalarda? Binamızda ne istiyoruz? Neredeyse sıfır enerji bir bina olmasını istiyoruz. Sıfır enerji bina terimi işte zero energy building, green building vesaire gibi bir sürü de tabir ve terim var. Sıfır enerjiden kastımız aslında binanın bir enerji tüketim ihtiyacı var. Tükettiği enerji kadar enerjiyi mevcut yenilenebilir enerji olabilir, diğer doğal kaynaklar olabilir, kendi içerisindeki bazı mekanik sistemlerden olabilir. Tükettiği enerjiyi üretebilmesi, yani 100 birim enerji tüketiyorsa bina, o 100 birim enerjiyi kendi üretebilmesi anlamına geliyor. Aslında tükettiğinizle ürettiğinizin farkı sıfır olduğunda sıfır enerji bir bina oluyorsunuz. Yani sıfır enerji tüketmek gibi bir şey değil bu. Tükettiğinizi üretebilmek bağlamında. Bunun çıkış noktası dediğim gibi bina yönetiminin enerji ve sıfır enerji bir binaya sahip olabilmek, tükettiğinizle ürettiğinizi ciddi anlamda, optimize anlamda yönetebilmekten geçer. O yüzden bu noktada da yönetim çok önemli. Gelecekte binalar akıllı ve tam entegre olmalı diyoruz. Bu bağlamda bunun detayına zaten gireceğiz. Birçok kez de vurgulayacağız ilerleyen dakikalarda. Akıllı ve tam entegre bina ne demek? Özetle söylemek gerekirse bir binanın içinde mekanik, elektrik bir sürü sistem var. Karmaşık yapılar haline geldi dedik binalar. Bu bütün alt sistemleri entegre bir şekilde kontrol edebilmek, iyi yönetebilmek bize sonunda da enerjide kazanım sağlayacak. Bu bağlamda da gelecekte binalar akıllı ve tam entegre olmalı diyoruz. Diğer taraftan hazır akıllı şebekelere sahip olacak binalar. Şu anda da öyle, gelecekte de öyle olmalı. Smart grid tabirini belki daha çok duymuşsunuzdur piyasadan. Hazır akıllı şebekeler detayından bahsedeceğiz.
Çok temel anlamda sıfır enerjinin sağlanmasının metodu bir nevi Smart Grid sıfır enerjiye de destek veriyor bu noktada. Hazır akıllı şebekeler. Var olan enerjiyi maliyetsel anlamda en akıllı şekilde kullanmamızı sağlayan sistemler aslında bunlar. Belli yazılımlar, belli ürünler, belli sistemler var bunu yapabilen. Mevcut entegre bina yönetim sistemi platformumuz Desigo CC de akıllı şebekelerin entegre edilebildiği, bu şebekeleri kullanabilen bir sistem. Detaylarından bahsedeceğiz. Gelecekte binalar günümüzde de başladı aslında. 3D modellerle modellenecek. 3D modelin detayından bahsedeceğiz ama bütün binayı görsel anlamda 3 boyutlu grafiklerle izleyebilmek, belli hesapları, analizleri bu grafikler üzerinden yapabilmek, buradan belli bilgileri de bina yönetim sistemine almak demek 3D model. Burayı biraz detaylı konuşacağız. Önemli bir konu burası. Bina yönetiminin geleceğinden bahsediyoruz. Ne demiştik? Akıllı ve tam entegre olmalı. Bunu biraz daha detaylandıralım. Bina içerisinde farklı bir sürü alt sistem var. Bu alt sistemlerden kastımız ekranda gördüğünüz gibi aydınlatma, ısıtma, soğutma ve iklimlendirme sistemleri, güvenlik, third party farklı sistemler, güç sistemleri gibi bu bütün sistemleri entegre bir şekilde yönetebiliyor olmak lazım. Bunu çok detaylı konuşacağız ilerleyen slaytlarda. Smart Grid'den bahsettik.